Merhaba arkadaşlar. 2025 sorularına devam ediyoruz. Bu çözeceğimiz 3. ve son integral sorusu. Bu sene 3 tane sormuşlar. Bu soru bence orta üst düzey bir soru olmuş. Ben beğendim ama sınava girmiş arkadaşlarım pek hoşuna gitmemiştir. Hadi başlayalım, şöyle diyor. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonuyla gx eşittir 2x artı 2 biçiminde tanımlanan g fonksiyonu için eksi 1'den 1'e kadar integral f gx dx eşittir 18 ve 2'den 4'e kadar g fx dx de 18 olarak verilmiş. Bize yine bir integralin 0'dan 2'ye kadar fx dx'in değeri sorulmuş. Şimdi öncelikle şu birinci integralden başlayalım. F fonksiyonun içine g'yi koymuş. Bize zaten g fonksiyonu verilmiş, yerine koyalım. Yani integral çalışmış arkadaşlar bilir, biz böyle ifadelerden nefret ederiz. Yani isteriz ki x yalnız kalsın, herhangi bir şeyle çarpılıp toplanmasın. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Tabii ki değişken değiştireceğiz. 2x artı 2'ye u dedim, her iki tarafın türevini aldım. Buradan dx eşittir du bölü 2 çıktı. Şimdi bana alt ve üst sınırlar lazım. 2x artı 2'ye u demiştik. X yerine eksi 1 koyarsam u eşittir 0 oldu. Üst sınır için de 1 verirsem u 4 çıktı. Tamam, integral yeniden yazmak için elimde bütün bilgiler var. İntegral 0'dan 4'e f u du bölü 2. Tabi 1 bölü 2 sabit. Diğer tarafa atarsak 0'dan 4'e f u du 36 oldu. Güzel, bu şöyle bir kenarda kalsın. Şimdi ikinci integrale geçelim. Burada g fonksiyonunun içine fx konmuş. Yani tek yapmamız gereken g fonksiyonunda x yerine fx koymak. Şu şekilde, doğru mu? Bu integrali şu şekilde yazabilirim. Ne yaptım? Artı 2'yi integral dışına 2x olarak çıkardım. Çarpım durumundaki 2'yi de integral dışına aldım. Böylece fx'i yine yalnız bırakabildik. Şimdi 2x için alt ve üst sınırları yerine koyarsak 8 eksi 4 yani 4 olur. Bunu diğer tarafa eksi olarak atıp her tarafı 2'ye bölerseniz de 2'den 4'e kadar integral fx dx 7 çıktı. Bakın burada da fu du var. U'ya takılmayın, onu x olarak değiştirebilirsiniz. Şimdi temel integral teoremini uygulayacağız. İntegral 0'dan 4'e ifadesini iki parçaya bölebilirsiniz. Ya da istediğiniz kadar parçaya sınırlarını değiştirerek bölebilirsiniz. Bizden istenen ifade 0'dan 2'ye fx dx'ti ki zaten bu denklemde sadece onu bilmiyorum. Değerleri yerlerine koyarsanız cevabı 36 eksi 7 yani 29 olarak bulursunuz. Doğru cevap D seçeneğidir. Evet, güzel bir soru bence. Soruları çözmeye devam edeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.